Yaklaşık on gündür Yusuf'un kokusunu alıyor.
Bir süvari geliyor. Bir süvari Kenan'a doğru geliyor. Bir süvari geliyor. Kenan'a doğru bir süvari geliyor. Kenan'a doğru bir süvari geliyor.
Bu kardeşim Levi.
Bu Levi mi? Demek Levi geri döndü.
Evet, bu Levi. Peki neden yalnız?
Levi geldi.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum. Selam sana baba.
Levi, sen misin oğlum? Seni çok merak ettim.
Sizi gördüğüme çok sevindim baba. Ben de sizi çok merak ediyordum.
Ah, Yusuf'un kokusu geliyor. Yanında Yusuf'u mu getirdin?
Sakin ol baba. Hem evet hem de hayır baba. Yusuf'tan bir nişane getirdim.
Nişane mi? Nasıl bir şey?
Size Yusuf'un kokusunu getirdim baba.
Gümüş renkli parlak bir gömlek mi?
Evet, ta kendisi. Ben onu tanıyorum.
Bu peygamberlik hırkasıdır. Ona saygıyla dokunmalısınız. Bu gömlek ceddim İbrahim'den İshak'a, ondan da bana gelmiştir. Bu Yusuf'un yanında olmalıydı. Onu nereden buldun?
Bu gömleği bana Yusuf verdi baba.
Yusuf mu?
Yusuf mu?
Ne dedin oğlum? Doğru mu duydum? Yusuf'a ne oldu?
Hayır, Yusuf'a hiçbir şey olmadı. Biz Yusuf'u bulduk. Kardeşim Yusuf şu anda Mısır'ın azizi. Mısır azizi bizim kaybolmuş Yusuf'umuz baba. Baba, neyiniz var baba?
Ne oldu? Ne oldu? İyi misiniz? Ne oldu?
Endişelenmeyin. Ben iyiyim.
Allah'ın peygamberi, neler oluyor?
Bir şey yok.
İyi misin baba?
Peki, peki kendisi nerede? Ben bu gömlek getirmelerinizden korkuyorum. Bundan önce Yusuf'un kanlı gömleğini getirdiniz. Ama kendisini getirmediniz. Bu sefer de Yusuf'un gömleğini getirdiniz ama kendisini getirmediniz mi?
Yusuf'u yanımda getiremezdim çünkü o Mısır'ın azizi baba.
Bu gömleği kendisinden uzaklaştırmamasını söylemiştim. Onun için sana verdim.
Sizin için onu kendinden uzaklaştırdı. Bu gömleğin size şifa vererek gözlerinizi açabileceğini söyledi baba.
Bu gömlek şifa veriyor. Söylemedim mi? Yusuf'un benden üstün olduğunu söylemedim mi? Eğer üstün olmasaydı gömleği gözlerime şifa vermezdi. Allah'ım! <laughs> Allah'ım!
Aşk nelere kadirdir. Aşk nelere kadirdir. Kutlu olsun sana Yakup.
On gündür Yusuf'un kokusunu alıyorum. Herkes benim delirdiğimi sanıyor.
Onlar aşk alemine yabancı. Yusuf'un gömleği Mısır'dan sana on gün önceden gönderildi.
Yusuf'umun gömleğinin kokusunu on günlük yoldan mı alıyorum?
Daha önce Yusuf'un olduğu kuyudan geçtin ama onun kokusunu hissetmedin.
Peki niçin bugün hem de uzak yoldan?
Peygamberlik makamının mahiyetini o gün, bugün ettiğin gibi idrak etmiyordun.
Demek ki doğru anlamışım. Yusuf benden üstündü.
Evet, sen bir veliden ayrı düştüğün için ağlıyordun. Senin bu ağlayışların seni önceki makamından daha yüksek bir makama taşıdı. Peygamberlik makamına sevgiyle bağlanmak her gözü açar.
Baba, baba, gözleriniz artık ak değil.
Ben sizi görüyorum.
Görüyor musunuz baba?
Şükürler olsun.
Evet yavrum.
Şükürler olsun.
Yusuf'un bu gömleği Allah'ın izniyle gözlerimi iyileştirdi.
İbrahim'i Nemrud'un ateşinden koruyan gömlek gözlerimi iyileştirmez mi?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Kardeşlerim, kardeşlerim nerede?
Şükürler olsun Allah'ım. Sana şükürler olsun.
Merak etmeyin. Gelecekler baba.
Peki ya Yusuf? Yusuf da onlarla mı?
Hayır baba.
Bu gerçek bir mucize.
Biz onu görmeye gideceğiz. Bütün akrabalarımızla birlikte.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah'ın peygamberi iyileşti. Yakup peygamberin gözleri açıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.